Merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere kullandığım ve gayet memnun olduğum bir ürünü göstermek için bu videoyu hazırladım. Ve bu arada benim ne üreticiyle ne de satıcıyla herhangi bir sponsorluk anlaşmam yok arkadaşlar. Ürün nedir? Ürün kask telefon tutucusu. Kask kamerası olmayan fakat telefonunu sürüş videolarında değerlendirmek isteyenler için gayet ekonomik ve pratik bir aparat. Ben hani sürüş videolarımı hani kanalımda da görebilirsiniz. Sürüş videolarının hepsini ben telefonumu bağlayarak çekiyorum ve bu parça bu aparat sayesinde yapıyorum arkadaşlar. Kaç parçadan oluşuyor arkadaşlar? Bir tane kask bağlantı aparatı. Kask bağlantı aparatıyla telefon tutucusunu bağlayan eleman, telefon tutucu ve telefonu sabitlemek için kullanılan plastik parça arkadaşlar. Şimdi sizlere bu aparatı kask üzerinde göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aparatı kaskıma bağladım ve kask üzerinde bu şekilde görünüyor. Ee, bunun dezavantajı arkadaşlar, bu bağlantı kemerlerinden dolayı vizör tam kapanmıyor. Şurada bir boşluk oluyor. Bir de benim kaskımda çene kaskımın çene kısmında şöyle bir hava girişini engelleyecek parça var. Ee, bu aparatı bağlamak için maalesef bunu da sökmek durumunda kaldım. Telefonunuzu iki türlü bağlayabilirsiniz. Ben genelde bu şekilde kullanıyorum. Diğer türlü de bağlayıp göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde bağlamanın dezavantajı arkadaşlar, görüşünüzü kapatabiliyor. Ama benim için e, çok sorun değil. Evet arkadaşlar, isterseniz telefonunuzu bu şekilde de bağlayabiliyorsunuz. Hani eğer diğer bağlantı şekli, bağlantı tipi görüşünüzü kapatıyorsa bu şekilde de bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Kullandığım ve memnun olduğum bir ürünü tanıtmak için bu videoyu hazırladım. Kask kamerası olmayan ve sürüş videolarında telefonu değerlendirmek isteyen arkadaşlar için gayet ekonomik bir aparat olduğunu düşünüyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.